Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Elif Lam Mim Elif Lam Mim İnsanlar, <laughs> nasu ''İnsanlar, imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demeleriyle bırakılı vereceklerini mi sandılar ولا قرفه الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين and olsun ki biz onlardan öncekileri de imtihandan geçirmişizdir elbette Allah doğruları ortaya çıkaracak yalancıları da mutlaka ortaya koyacaktır. Um hasibellezine ya'malun es-seyaati en yasbikun sa ama yahkumun Yoksa kötülükleri yapanlar bizden kaçabileceklerini mi sandılar? ne kadar kötü hüküm veriyorlar. Kim Allah'a kavuşmayı umuyorsa, bilsin ki Allah'ın tayin ettiği o vakit elbet gelecektir. O, her şeyi işiten ve bilendir. وَمَنْ فَاِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ اِنَّ اللّٰهَ عَنِ الْعَالَم۪ينَ Cihad eden ancak kendisi için cihad etmiş olur. Şüphesiz Allah alemlerden müstağnidir. والذين امنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم لنكفر

ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما birmmetum Biz insana ana babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşman için zorlarlarsa onlara itaat etme. Dönüşünüz ancak banadır. O zaman size yapmış olduklarınızı haber vereceğim. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ İman edip iyi işler yapanları muhakkak salihler içine katarız. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن İnsanlardan kimi vardır ki Allah'a inandık der. Fakat Allah uğrunda eziyete uğratıldığı zaman insanların işkencesini Allah'ın azabı gibi tutar. Halbuki Rabbinden bir nusret gelecek olsa mutlaka doğrusu biz de sizinle beraberdik derler. <laughs> i̇yi de Allah herkesin kalbindekileri en iyi bilen değil midir? وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. الله البت إيمان الأن لرد بلر وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. كافر الله. İman edenlere, Bizim yolumuza uyun, Sizin günahlarınızı biz yüklenelim derler. Halbuki onların hiçbir günahını yüklenecek değillerdir. Gerçekte onlar kesinlikle yalan söylemektedirler. وَلَا يَحْمِلُنَّ مَعَ وَلَيُسْأَلُنَّ Elbette kendi yüklerini, kendi yükleriyle birlikte nice yükleri taşıyacaklar ve uydurup durdukları şeylerden kıyamet günü, مُطْلَقًا سَوْرْغُيَا تَشْكِلُهُمْ. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا فَأَخَذَهُمُ Andolsun ki biz Nuh'u kendi kavmine gönderdik de o bin yıldan elli yıl eksik bir süre onların arasında kaldı. Sonunda onlar zulümlerini sürdürürken tufan kendilerini yakalayıverdi. فَاَنْجَئِنَاهُ Fakat biz onu ve gemidekileri kurtardık ve bunu

Ona karşı gelmekten sakının. Eğer bilmiş olsanız bu sizin için daha hayırlıdır. Siz Allahı bırakıp bir takım putlara tapıyor, asılsız sözler uyduruyorsunuz. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له İleyacağım Bilmelisiniz ki Allah'ı bırakıp da taptıklarınız size rızık veremezler O halde rızkı Allah katında arayın Ona kulluk edin ve ona şükredin Ancak ona döndürüleceksiniz وَإِن تُكَذِّبُوا فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ Eğer yalan sayarsanız bilin ki sizden önceki birçok milletler de yalan saymışlardır. Peygamber'e düşen, yalnız açık bir tebliğdir. Evelem yarau keyfe yubdi'u'llahu'l halqa summa yu'idu İnne zalika ala Allahi yasir. Allah'ın yaratmayı nasıl başlattığını, sonra bunu tekrarladığını görmediler mi? Şüphesiz bu اللهَ قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ بَدَأَ الْخَلْقِ ثُمَّ اللَّهُ يُنشِئُ النَّشْأَةَ الْآخِرَةِ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ دَكِ yeryüzünde gezip dolaşında Allah ilk baştan nasıl yaratmış bir bakın İşte Allah bundan sonra ahiret hayatını da yaratacaktır Gerçekten Allah her şeye kadirdir Va <laughs> O, dilediğine azap eder, dilediğini esirger. Ancak O'na döndürüleceksiniz. وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا siz ne yeryüzünde ne de gökte aciz bırakamazsınız Allah'tan başka bir dost ve yardımcı da bulamazsınız velzinekferu bi ayati llahi ve liqa'i ulaike yaesum mir <laughs> rahmeti أولئك يئسوا من Allah'ın ayetlerini ve O'na kavuşmayı inkar edenler, işte onlar benim rahmetimden ümitlerini kesmişlerdir ve onlar için acıklı bir azap vardır.'' فما كان جواب قومه الا ان قالوا اقتلوه او حرقوه فانجاه الله من النار ان في ذلك لايات لقوم يؤمنون Kavminin İbrahim'e cevabı ise onu öldürün yahut yakın demelerinden ibaret oldu. Ama Allah onu ateşten kurtardı. Doğrusu bunda iman eden bir kavim için ibretler vardır. Ve kâle min fil İbrahim onlara dedi ki Siz sırf aranızdaki dünya hayatına has muhabbet uğruna Allah'ı bırakıp bir takım putlar edindiniz. ثُمَّ Balkun Sonra kıyamet günü birbirinizi tanımazdıktan gelecek, ve birbirinize lanet okuyacaksınız varacağınız yer cehennemdir ve hiç yardımcınız da yoktur